Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere PowerPoint üzerinde şekil çizme işlemini göstereceğim. Bu işlem aslında oldukça basit ve kısa süren bir işlemdir. Daha fazla vakit kaybetmeden işlemlere başlayalım. Evet, PowerPoint üzerinde şekil çizmek için, şekil eklemek için üst menüden ekle tuşuna basıyoruz. Daha sonrasında şekiller bölümüne tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bu alanda dilediğiniz şekli çizip sunumda kullanabilirsiniz. Şu anda herhangi bir şekli çizelim. Gördüğünüz gibi şekli çizdik. Diğer şekillere bakalım. Evet, ok şekline bakıyoruz. Evet. Şekli çizdikten sonra bu alandan da, biçim alanından da renklendirebilirsiniz. Dolgularını yapabilirsiniz. Bir tane daha şekil ekleyelim hep birlikte. Şekil dedim. Çarpma işaretine tıkladım. Başka şeye tıkladım. Evet, elimizden gitti. Çarpmaya tıklayalım tekrardan. Evet, gördüğünüz gibi çarpı işaretini buraya çiziyorum. Bunu ne yapalım? Mavi yapalım. Son bir tane daha ekleyelim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar istediğiniz şekli basit bir şekilde sunumunuza ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, PowerPoint'te şekil ekleme işlemini sizlere gösterdim. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.